Gayet sabır isteyen bir iş, özen isteyen iş, itina isteyen iş.
O yıllardır saydığı bu kriterlere harfi harfine uyuyor. Babasından görüp heves ettiği mesleğini de tam 35 yıldır itinayla yapıyor. Şimdilerde de unutulmaya yüz tutmuş sedef kakma sanatı onun elinde son demlerini yaşıyor.
Kardeşim, akrabalarım hepsi bu mesleğin içinde. Babadan atadan gelme meslek, özendik, gayret ettik, öğrendik.
Mehmet Türkmen Gaziantep'te yaşıyor. 35 yıldır da sedef kakma mesleğini yapıyor. Onu bu aşka götüren ve yıllarını alan işine başlaması da hevesi üzerine oldu. Mesleğinde ilk olarak amatördü. Kolay bir meslek olmamasına rağmen işini severek yaptı. Sonra da gayret etti, öğrendi ve yılların ustası oldu. Tarihi Bakırcılar Çarşısı'ndaki küçük atölyesinde elinden neredeyse geçmeyen ürün yok. Çeyiz sandığından sehpa ve abajur gövdelerine kadar çok sayıda ürünü alıcısıyla buluşturuyor. Eline aldığı her ürünü ustalık ve incelikle yapıyor. Ortaya da birbirinden güzel eserler çıkıyor. Gaziantep'e özgü olan ve önemli el sanatları arasında yer alan sedef kakmacılık mesleği gelişen teknoloji karşısında da son ustalarının elinde şekil alıyor.
Selçuklu zamanından gelme bir meslek, kalma bir meslek. Ama o zamandaki ustaların kıymeti bilinirdi. Şimdi yani normal hiçbir özelliği, kıymeti yok.